Günaydın dostlar. Bu zıpırla işimiz var bizim. Çalışamıyoruz. Süpüre, yani süpürge bile yapamıyoruz iş yerinde. Bak. Bilgisayarda bir şeyler yapacaktım içeride. Kapıda mıy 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 mıy. Bu ne ya? Mıy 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 mıy. Şşt. Afacan. Afacan. Şanslı. Tam bir yerden bitme bu. Bu var ya, tam bir yerden bitme. Anasının gözü bu. Bak bak bak. Hareketlere bak. Bir o kalmıştı. Ye onu da ye. <laughs> Telefonuma uzatıyor ama patiye. Akşam evde eşim video izliyor. Ben ona dikkat etmemiştim. Benim kucağımda karamel var. Bu da kucağımda. Karamelin poposuna pati vuruyormuş. Üç kağıtçı seni. Üç kağıtçı seni. Kulaklara bak. Tam bir kurt. Şuna bak, şuna, şuna. Şu güzelliğe bak. Karamel. Karamel. Karamel su içiyor. Haşeret. Haşeret. Sesi duyuyorsunuz umarım. Hır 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 hır. Sürekli bir şeyler ısırmak istiyor. Sürekli. Al ısır al al. Al. Yeme ama ısır. <laughs> Şimdi ısırmıyor. Ne oldu? Kendinden mi korktun? Bu kim? Bu kim? Kim var orada? Şimdi tek tek kucağımıza alacağız hepsini. Değil mi kar- şey şanslı. Ama karamel Mia uyuyor. Karamel su içiyor.
Bu kim? Boncuk. Boncuk. Boncuk bunun korkusundan gelemiyor. Boncuk. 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 Diğerleri yukarıya çıkıyor, tırmanıyor. Orada merdivenleri var. Bu da <laughs> zıplıyor oraya ama çıkamıyor. <laughs> Tamam, oraya da çıkmaya başlarsa yandık. Ama değişecek oralar hep. Böyle olmayacak. Evet dostlar. Fenomen şanslıyı göstermek için çektim bu videoyu. Patiyi koyduğunu görüyor musunuz? Bir hareket olduğu zaman hemen şimdi Boncuk omzuma çıkacak. Eğer şeyden korkmazsa, şanslıdan korkmazsa. Gel. Boncuk gel. Boncuk. Boncuk. Gel kızım. Gel. Bazen çalışırken atlıyor omzuma, sırtıma, korkuyorum. Pat diye yukarıdan sırtım atlıyor. Kim var orada? Kediler var. Mama koyduk. Kapıyı kapattık ki siz dışarıda onlara müsaade edin diye. Müsaade etmiyorsunuz çünkü. Bütün mamalar sizin mi? Hayır. Onların da hakkı var. Güzellik. Oo, hemen oo. Niye kızıyorsun? Şanslı o bebek daha. Sana da çok benziyor. Benzemiyor mu? Benziyor bak. Tam senin gibi değil mi? Bak burada kendine bak, bir de ona bak. Boncuk.
Şu sevimliliğe bak ya. Boncuktaki şu güzelliğe bak ya. Şu nezakete bak ya. Şu inceliğe bak ya. Şu kibarlığa bak ya. Naif kızım benim. Fıstığım. Sen çok tatlısın. Ha, kızma. Kızma tatlım. Evet, kucağımda var diye gelmiyor. Birazdan alırız onu da. Hayırlı sabahlar. Sağlıklı günleriniz olsun. Sevgiyle kalın, esen kalın. Kalbiniz hep sağlıklı atsın.